Kayısı kurusu, sağlığımız için gerçekten harika bir atıştırmalık. İçerdiği yüksek lif sayesinde sindirim sistemimizi düzenlerken, aynı zamanda zengin vitamin ve mineral içeriğiyle bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Özellikle A vitamini açısından zengin olması, göz sağlığımız için büyük bir fayda sağlar. Ayrıca, potasyum içeriği sayesinde kalp sağlığını destekler ve kan basıncını dengeler. Kayısı kurusu, demir açısından da zengin olduğu için anemi riskini azaltmaya yardımcı olur. Tatlı bir lezzeti var, bu da onu sağlıklı bir tatlı alternatifi yapıyor. Günlük atıştırmalıklarımıza kayısı kurusu ekleyerek hem lezzetli hem de besleyici bir seçim yapmış oluruz. Unutmayın, her şeyde olduğu gibi ölçülü tüketmek en iyisi.